Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Dinleyenlere sevgilerimi sunuyorum. Dua ediyorum. Dualarını bekliyorum. Bir kardeşimizin şöyle bir suali var. Israrla sorduğu için başkaları da sordu. Kısaca cevaplamak mecburiyeti hissettim. Çocuklarımızın annesinden babasından yatarken ayrılma yaşları veya kardeşlerin gece yataklarının ve sonra odalarının da ayrılma yaşları kaçtır? Bu mevzuda dinimizde Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetinde anlatılan bir husus var mıdır diye soruyorlar. Elbette dinimiz hayatı bir baştan bir sona kadar bizlere en faydalı olacak şekilde tanzim etmiştir. Zaten Kur'an-ı Kerim'de sünnet hikmet olarak da ifade edilir. Hikmet de hadiselerin, fiillerin bizlere bakan hem dünyevi hem uhrevi faydaları demektir. Elbette Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu mevzuda iki farklı rivayet var. Bazı hadislerde çocuklarınız 7 yaşına geldiği zaman yataklarını ayırınız. Hem çocuklar farklı yataklarda yatmalı, hem de anne ve babasından da daha farklı bir yatakta yatmalı. Bazı rivayetlerde ise 10 yaşı tabiri var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çocuğun işte ergenliğine göre faydalı zararlı şeyleri, bazı şeyleri fark edebilme durumuna göre 7 ile 10 arası, 7 başlangıç, 10 da bu mevzuda yaş olarak nihai bir yaş olarak da ifade etmiştir diyebiliriz. Sahabe-i kiramın büyüklerinden Ebu Rafi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahirete irtihalinden sonra kılıcının kabzasında bulunan bir sayfada Besmele'den sonra şu hadis-i şerifin okunduğunu bildirmektedir. Efendimiz Aleyhisselam'ın şu sözü: 7 yaşındaki erkek ve kız çocuklarının, erkek ve kız kardeşlerin yataklarını ayırın ifadesi Cem'ül Fevaid'de geçiyor. Aynı maalde Hakim'in Müstedrek'inde gelen bir hadis-i şerif var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çocuklarınız 7 yaşına geldiği zaman yataklarını ayırın buyurmaktadır.
Hakim'in Müstedrek'inin cilt 1 sayfa 201'de geçen bir hadisi şerif. Hadis imamlarından Darakutni'nin kitabında yer alan bir hadis-i şerifte ise Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çocuklarınız 10 yaşına geldiği zaman yataklarını ayırınız buyurduğunu görüyoruz. Sünen-i Darakutni cilt 1 sayfa 230'da. Ve bu mevzuyu detaylı bir şekilde ele alan Ali Yülkari, çocuk 7 yaşında yataktan uzaklaştırılır hükmünü veriyor ve sonunda şu açıklamayı yapıyor. Yani annesinin, kardeşinin ve diğerlerinin yatağından uzaklaştırılır. Çocuk 7 yaşından itibaren bir başka yatakta yatmalı. Kardeşlerinden de ister kız kardeşi isterse erkek kardeşi olarak onlardan da daha farklı başka yataklarda yatması lazım diye ifade ediyor Ali Yülkari şerhte ve çocuğun 7 yaşı 10 yaş arasına kadar böyle bir kısım şeyleri ayırt edebilme, tefrik ve temyiz edebilme yaşı olarak ifade ediyor. Müslim-i Şerif'in önemli şarihlerinden olan Riyazu Salihin'in de müellifi olan İmam-ı Nevevi, hadiste dev bir imam. O ise bu hadis-i şerifleri yorumlarken bize şu hususları anlatıyor. Kız ve erkek çocuklar 10 yaşına basınca onların yataklarını anne, baba, kız ve erkek kardeşlerinin yataklarından ayırtmak vaciptir. Erkeğin erkekle, kadının kadınla aynı yatakta yatması asla ve kat'a caiz olmaz. Her biri yatağın birer kenarında yatsalar bile diyerek bu hususa dikkat çekiyor çocuk terbiyesi. Bu da Fevai Nevevi'de geçiyor sayfa 15'te. Günümüzün eğitimcileri acaba bu mevzuda ne diyor diye biraz baktım. Onlar biraz daha yaşları erken yaşlara kadar indiriyorlar. Hatta bir yaşındaki çocukların bile yataklarını ayırmak lazım. Çünkü psikolojik atmosfer var. Çocuğun hem rahatı açısından hem algılama dünyası açısından biz 7 yaşına kadar çocuklar sanki bir şey anlamaz, algılamaz, hissetmez zannediyoruz ama öyle değil. Belki çevresindeki değişik radyoaktif sinyaller, Etrafındaki manzaralar, hadiseler, konuşmalar çocuğun o yaşlarda bile karakterinin oluşmasına, şekillenmesine de sebebiyet verebilir diye düşünmüşler ve günümüzün eğitimcileri bu mevzuda bu inceliklerle yataklarından ayırma yaşını daha erken yaşa indirme tavsiyesinde bulunmuşlardır. Kız ve erkek kardeşlerin odalarının ayrımı ise bazı şartlara göre mümkündür. Mesela kız çocukları 10 yaşını geçtikten sonra ağabeyleriyle aynı odada yatmamaları. Yatmalarının bazı mahsurlarından bahsedilir. Yatmamaları gerekir. Kız çocuğu 7 yaşından küçük ise aynı yatakta kızlar yatabilir demişler. Yani mesela işte bu 7 ve 10 yaşı arasında değişen hükümler var. Bizler de bunlara riayet etmeliyiz. Mümkünse odalarını da ayırmak ve böylece çocukların karakterleri şekillenirken de bu hassas duygular içerisinde onları yetiştirmek anneye babaya düşen vazifeler cümlesindendir. Bu teferruat bir soru da görünebilir. Evet, dinin teferruatındandır ama çocuk terbiyesi açısından oldukça önemli. Çocuğun karakterinin şekillenmesi açısından çok ama çok önemlidir. Sorduğunuz için teşekkür eder ve Allah'a emanet ederim.